Biliyorsunuz birkaç gün önce böyle uzaya bir seyahat gerçekleşti ve o seyahatin yolcularından birisi de Türkiye'den idi. Fakat Türkiye'den giden o şahıs aynı zamanda işte Alper Gezeravcı, astronot deniliyor bir de. Astronot falan değil yani. Neyse Alper Gezeravcı ordudan böyle ahlaksız fiillerden dolayı atılmış bir isim. Fakat aynı anda böyle düğmeye bir yerden basılmış gibi Oda TV'den vesaireden işte bunu da zaten işte cemaat ordudan atmıştı diyerek lanse ettiler. Bütün tabii medyada bunları öyle servis etti. Vay efendim işte bak böyle bir gururumuz var ama bu gururumuzun ayağına çelme takan da işte bu cemaatçiler vesaire denildi. Öyle değildi aslında, değil mi? Yanılıyor muyum?
Yani haklısınız. Şöyle, onunla ilgili biliyorsunuz paylaşım var. Eski asker atılmışlardan Albay Doktor Cemil Çelik belgesini de paylaştı onun. Yani TSK açısından da suç teşkil eden ve ihraç etmeyi gerektiren bir düzenlemeyi ihlal ettiği için, yabancı bir kadınla <coughs> evlilik dışı bir hayat yaşadığı için ihraç edilmiş ve bu ihracı da o dönemin müteselsil Genelkurmay Başkanı'na kadar bütün amirleri onaylamışlar. O dönemin başbakanı olan Erdoğan da onaylamış. Yani hizmet hareketiyle herhangi bir ilgisi yok. Ama şöyle bir moda var. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Bugün iktidar ağzıyla konuşarak bir şey söylediğinizde, yani o FETÖ kavramını bir yere koyduğunuzda veya hizmetle ilgili ithamları bir yere koyduğunuzda bir AKP iktidarı açısından muhalefet etseniz bile o muteber hale geliyor. Etkili hale geliyor. İkincisi, münhasıran bu MHP, Ergenekon, Ulusalcılar ve AKP'nin şeyi, ne diyelim, İletişim Başkanlığı, Goebbels'in idare ettiği o yapının mantığı böyle çalışıyor. Hizmetin masum olduğunu herkes biliyor ve zaman geçtikçe de bu zaten insanların zihninde sorgulanıyor. AİHM kararlarıyla farklı şekillerde, ama bunlar her bir suçun, kusurun, problemin önüne bunu koyarak adeta insanların zihnine olmayan bir şeyi varmış gibi kazıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bunu bir de şeyler yapıyor. Benim bugün attığım bir tweet vardı. Belki onu göstermeniz mümkün olabilirse. Bunu hani iktidar, ulusalcılar, Ergenekoncular yapıyor ama iktidara muhalif liberalimsi aydınlar da yapıyorlar. Mesela benim attığım şeylerden bir tanesi şuydu. Özgür Demirtaş, ekonomist.
Zannederim Amerika'da yaşıyor. AKP'ye muhalif, yani doğrudan siyasi bir muhalefeti yok ama üslubundan muhalif olduğu belli. Ekonomi konularında uzman olduğu belli. Şimdi bir tweet attı. 23 Ocak bugün mü oluyor? Bir AK Partili trolle atışıyor. Ve trolle diyor ki, yani AK Partili troll bunun profesörlüğünü, akademik yanını falan sorgulamış. Sen nasıl bir akademisyensin ki tek başına yayınların yok.
Şu anda ekranda.
Ha, evet. Aslında ben altındaki şeye cevap verdim. O daha önemli.
Hı hı.
Oradaki FETÖ'cü dediği şey. Şimdi adam eleştirmiş bunu, AK Partili troll. Bunda bir şey yok. Ama Özgür Demirtaş'ın verdiği cevapta bir problem var. Hiç konuyla bir bağlamı olmadığı halde, konseptle hiçbir ilişkisi olmadığı halde bir aktrole cevap verirken, aktrol karşısında kendisini savunurken sen daha saksıda FETÖ'cü troll olarak yetiştirilirken diye başlıyor. Bunu sorguladım. Ya bunun ne anlamı var? Bunun şöyle bir anlamı var. Çünkü bu tür omurgasız, kemiksiz, sadece düz, doğrudan hakikatin yanında durma cesareti olmayan tırsak tipler her eleştirisinin yanına bu FETÖ kavramını tırnak içinde koyuyor ki kendisini garantiye alıyor, sigortaya alıyor.
Evet.
Bu Gezeravcı'nın meselesi de öyle. Yani orada onun üzerinden tekrar toplum üzerinde hani uzaya da çıkılmış bir başarı elde edilmiş ya, bu başarının arkasından tekrar zihinlere o sürekli vurgulanan, sürekli insanların zihnine kazınan o ithamları tekrar gündeme getirmek.
Evet, bunda haklısınız. Şimdi siz Cemil Bey'in tweetinden bahsetmiştiniz. Ben onu birazcık ekrana getireyim <clears throat> diye düşünüyordum ama detayına girmeye gerek yok. Çünkü şahıs ordudan böyle ahlaksızlığından dolayı atılmış bir isim. Kahraman, ondan sonra Türk millet, Türk gençliğine örnek olacak bir şahsiyet, alkışlanacak vesaire, öyle birisi değil yani, öyle gözüküyor. Ama bu şahıs aynı zamanda ordudan atıldığı biliniyor ve bu suçlamalar da sabit ki o dönemki haberlere de girildiğinde bu da görülüyor. Daha sonradan işte çok özür diliyorum, siyasetin köpeği haline getirilmiş olan yargı tarafından görevine iade edilmiş olan ve o dönemde kaybettiği ne varsa kendisine misliyle, faiziyle beraber verilmiş olan kişilerden bir tanesi yani. Astronot falan da değil yani.
Yani bu tam işte AK Parti döneminin prototipi bir uygulama.
Evet. Evet.
Yani bu bilimsel bir çaba olması lazım. 55 milyar veya 70 milyon dolar verilmiş. Yani aynı paraya Hindistan kendisi uzaya araç gönderdi. Yaklaşık aynı paraya.
Japonya'nın Ay'a indirdiğini biliyoruz. Ay'a araç indirdiğini 103 mü 105 milyon dolara mal oldu yani proje.
Şimdi burada göndereceksin. Bir, AKP şu son 10 yıldır yaptığı en iyi şeyi yaptı. En isabetsiz, en olmayacak adamı seçti ve en kirli adamı seçti. Biliyorsunuz hep problemli, yaralı, sıkıntılı tipleri seçip bir yere getirme konusunda çok isabetli. Burada da aynı şeyi yaptı. Yani yapılmayacak bir adam gayrimeşru hayat yaşadığından dolayı, yani ahlaksızlıkla ilgili ithamlardan dolayı yargılama bitmiş, ihraç edilmiş.
Hı hı.
Yani onama filan hepsi olmuş, ihraç edilmiş bir adamı buluyorsun. Sanki adam kalmamış gibi. Onu senin proje dediğin, reklam yapmaya çalıştığın bir projenin en tepesine, görünür noktasına koyuyorsun. Yani en yanlış adam olabilecek, en isabetsiz adam.
Evet.
Öte taraftan da yani göndereceksen niye bunu gönderiyorsun? Bir bilim adamı gönder. Bu bilimsel bir çalışma. Yani bir fizikçi gönder, bir astrofizikçi gönder, bir uzay bilimci gönder. Yani bu tamamen işte turist Ömer diyorlar hakikaten. İnsanların gözünü boyama, kamuoyunda bakın biz de bunu yapabiliyoruz filan deme.
Uzaya gittik.
Kendi vatandaşı, emeklileri çöpten ekmek toplayıp yemek zorunda kalırken kaç milyon emekli açlık, geçen hafta da konuştuk, limitinin 4.000 lira bile altında, yani fakirlik değil açlık çizgisinin 4.000 lira altında yaşarken 55 milyon doları çöpe atıyorsun. Yani tamamen çöp.
Evet.
Ve bunu seçerken de hani yine isabetli bir adam seçse mesela, bir bilim adamı filan seçse, bu sonrasında bir yatırıma dönüşebilir veya doğru bir adamı seçse, kişiyi seçse o da değil. Yani her tarafı yanlış. Neresi doğru ki? Hani deveye sormuşlar boynun eğri. Aynen onun gibi yani.
Evet. Tabii işin bir kısmı da az önce söylemiş olduğunuz gibi işte bu kadar fakirin varken, bu kadar ekmeğe muhtaç insanın varken niye bu parayı harcıyorsun da işte oraya bir turistik gezi yapıyorsun? Bunun sana ne katkısı var? Türkiye'ye ne katkısı var? Millete ne katkısı var? Ve senin uzay çalışmalarına ne katkısı var meselesi. 2023'ün sonunda hani Ay'a sert iniş yapacaktık ya, Erdoğan öyle demişti ya. Fakat ertelendi o. Ertelendi, ne zaman olacağı da kesin değil aslında. Bir tarih vermişler kendilerince, işte Mart ya da Mayıs gibi diyorlar. Ama bunun da kesinliği yok ortada. Fakat bu projeleri yaparken uzun vadeli düşünmek icap ediyor. Ar-Ge dediğimiz bir birim var. Ar-Ge'yi şu anda Türkiye'de ne yapıyorlar, gerçekten yapabiliyorlar mı? Bunu bilemiyoruz. Ama bunu yapamadıklarının en iyi kanıtı bugün mecliste işte Şamil Tayyar bir açıklama yaptı. O da dedi ki ya kardeşim dedi, yani yapacaksanız düzgün yapın. Hiçbir projenizin olmadığı, hiçbir planınızın olmadığı şu son bir haftada yaptığınız emekli maaşları ile ilgili değişiklik de ortaya çıktı dedi. Yani AK Parti böyle olamaz vesaire diye demeye getirdi. Bunu söyledi daha doğrusu. Yani yaptıkları her iş plansız. Hadi duydular şunu yapalım deme noktasındalar. Yanılıyor muyum hocam?
Yani dostlar alışverişte görsün meselesi onun dışında bir şey değil. Şimdi bu alanla ilgili çalışma yapacaksan zannederim birkaç yerde, ODTÜ'de olabilir, iki yerde uzay araştırmaları ile ilgili bölümler açıldı. Açıldığında bunlar ben işte biz üniversiteyi bitirdiğimizde veya liseyi bitirdiğimizde falan yeni yeni açılıyordu. Uzay araştırmaları da o zaman muteberdi ve zeki insanlar gidiyordu o zaman. Sonra bunun bir ucu sonu olmadığını görünce puanları düştü. Zannederim şu an ya kapanmıştır o bölümler veya çok düşük puanlı insanlar gidiyordur. Önce bunu üniversitelerde bir bölümlerini açarsın, araştırmalar yaptırırsın, altyapısını oluşturursun, personel oluşturursun. Bizimki tamamen dostlar alışverişte görsün. Yani turist Ömer gönderiyorsun. 55 milyon dolar. Öbür taraftan da hani bu savunma, uzayı fethedeceğiz, uzay vatan filan. Tank palet fabrikasını da 50 milyon bile dolar bile değil, daha düşük bir para bulamadığından dolayı gidip sattılar. O yıllardır hizmet eden çok daha efektif bir projeyi satıyorsun. Ama 55 milyon doları uzaya fırlatıyorsun adeta, çöpe atıyorsun yani.
Evet. Ve de aynı zamanda kış şartlarında gelen düşman işte kimse onlar işte PKK'lı teröristler deniliyor. PKK'lıları bile görebilecek olan bir sistem geliştirememişsin. Ve sen 55 milyon dolar verip adamın tekini, ordudan atılmış birisini astronot diye tam tabirle söylüyorum, biraz kaba olacak ama millete kakalıyor ve piyasasının yapılmasını sağlıyorsun. Enteresan işler.
Buna kıyas olacak hani bir şey var, olayı anlama açısından Türkiye'nin nerede olduğunu.
Hı hı.
NASA'da çalışan bir şahıs vardı biliyorsunuz, cebinde bir dolar çıktı diye.
Serkan.
Serkan Gölge miydi?
Serkan Gölgeydi galiba, evet.
Serkan Gölge olabilir. Yani NASA'da çalışmak kolay bir şey değil. NASA'dan kabul almak kolay bir şey değil. Türkiye'nin belli ki işte ilk 50'de yüzde en zeki beyinlerinden birisi. Onu alıyorsun. Haset bir kuzeni ihbar etti diye cebinde bir dolar çıktı diye 3 yıl, 3,5 yıl yattı o arkadaş, yani o her kimse. Onu hapse atıyorsun. Bir tane işte TSK'dan ahlaksızlıktan atılmış bir adamı da 55 milyon dolara uzaya gönderiyorsun. Ya göndereceksen öyle adamları bul. Bu tür insanları gönder.
Evet.
Yani bu tabloda aslında Türkiye'nin ne kadar irrasyonel, ne kadar rastgele bir devlet yönetimine sahip olduğunu gösteriyor.